Cümleten selamünaleyküm sevgili yoldaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Her şey yolunda mı? Bizler için biraz öyle. Öyle olmasını umut ediyor. Elimizden geleni yapıyor. Bir şeyleri yoluna koymaya çalışıyoruz. İnişlerle çıkışlarla, bir mücadeleyle, bizim tabirimizde imtihanlarla bezeli bir yaratılış gayemiz var arkadaşlar. Kaldığım yerden devam ediyorum. Yeni bir gün, Ee, yeni bir ders, ee, yeni bir usage. Neredeyiz? Past Simple Tense'teydik. Bir önceki derste hatırlarsanız geçmiş zamanın ikinci usage'ını, yani sekansif işleri, arda arda sıralanmış kronolojik işleri bitirdik. Onun bir alt dalı olan fakat benim ayrı bir yere açtığım biyografi, ünlü, ölmüş, yaşamış kişiler, buluşlar, keşifler, ilk ortaya çıkışlar, olaylar, tarihsel savaşlar falanlar filanlar. Bu da başka bir usage'ımız gördüğün gibi. Hemen bakıyorum ilk cümleyle. Albert Einstein was born in eighteen seventy-nine diyoruz. Albert Einstein was born. Şimdi İngilizce'de fiilin birinci hali born, ikinci hali born, üçüncü hali born'dur. Fiilin birinci hali born, ikinci hali born, üçüncü hali born'dur. Peki born'un anlamı nedir? Born doğurmak demektir. Born doğurmak demektir. Yine seksen santim boşluk bırakıyor. Bir yerden copy paste edince dünyası kayıyor. İki satırı alıyor. Orada iki satırım vardı. Bence yoktu. Şöylesi daha iyi sanki. Pekala. Born doğurmak demek. Check edeceğim. Born ifadesi. Born. Hani dünyaya gelmek, ha doğmak demekmiş, özür dilerim. Doğmak anlamında. Güneşin doğması falan değil. İnsanların doğması, dünyaya gelmesi. Ama ben şurada doğdum, burada doğdum deyince direkt kendimiz yapmıyoruz. Bir anadan doğuyoruz ya, biz doğruluyoruz diye. Doğmak eylemi İngilizce'de hep pasif yazılır arkadaşım. Doğmak eylemi İngilizce'de hep pasif yapılır. Şimdi Albert Einstein diyoruz. Einstein neyle bitiyor tabii ki? Seni duyar gibiyim. Yanlış yazdın hocam diyenler vardı sanırım. Albert Einstein was born, doğuruldu anlamıyla doğdu diyoruz. Albert Einstein was born. Bakın kendimle çeliştiğim bir bilgi vardı. Hemen açtım sözlüğümü, check ettim. Sen de bunu yap. Hani bu bir ayıp değil, bu bir eksiklik değil. Ki insanız, asla tam olamayız. İnsanız, asla kusursuz olamayız. Hepimiz hata yapabiliriz sevgili arkadaşım. Öğrenme sürecindeki hata zaten öğrenmeye bir iki adım daha, bir iki adım daha gittiğinin işaretidir benim için. Ya da dil bilimciler için ya da bu süreci yöneten kişiler için bu böyledir diye düşünebilirsin. Einstein doğuruldu anlamıyla doğdu. Hani bir yer şurada doğdum, burada doğdum, şu yılda doğdum falan diyorsan was, were, born kullanırsın. Bu bu şekilde ifade olur. Hani bu bu şekilde kullanılır İngilizce'de. Einstein doğdu. Einstein nerede doğdu? Tabii ki de burası fiilin üçüncü hali.
Burası fiilin üçüncü hali. Was born artı fiilin üçüncü hali pasif kullanılır. Her daim pasif kullanırsın. Doğmak eyleminden bahsediyorum. Nerede? bin sekiz yüz yetmiş dokuzda in bin sekiz yüz yetmiş dokuz diyorum mesela. In Ulm, Ulm'da doğdu mesela. In Ulm virgül Germany mesela. Almanya'nın e, Ulm kentinde doğdu diyoruz arkadaşlar. Hani buradaki birinci in zaman ifadesine gönderme bin sekiz yüz yetmiş dokuzda. İkinci in yer ifadesine gönderme işte Almanya'nın Ulm kentinde. Hani İngilizce'de küçükten büyüğe sıralama vardır. Mesela İstanbul, Türkiye. Mesela şöyle Üsküdar, İstanbul, Türkiye diyecekseniz in Üsküdar virgül İstanbul virgül Türkiye dersiniz. Sıralama böyle olur. Küçükten büyüğe yazarsınız. Adreste de bu böyledir. Önce küçüğü sokaktan, caddeden, mahalleden, işte ondan sonra onun adı ne, şehirden, bölgeden falan filan şeklinde sıralama olur. Bu bilgiyi de size geçmiş olalım sevgili arkadaşım. Einstein Almanya'nın Ulm kentinde bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılında doğdu diyoruz. He attended the Polytechnic Institute in Zurich diyoruz. He attended. Şimdi bazı kelimeler var burada öğrenmem gereken. Attend eşittir. Attend. Sanki bir iki part önceki derste vardı. Take part in eşittir join eşittir participate in mesela. Participate in katılmak, dahil olmak, gitmek yani. O gitti. O nereye gitti? The Polytechnic Institute in Zurich. Zürih'te Polytechnic Institute'e gitti mesela. The Polytechnic. Şimdi birinci cümle başladı, bitti. Yani ben burada biyografi okuyorum. Her fiilin geçmiş zamanda olması gerekiyor. Zamanları sana anlatırken aktif hallerini ve pasif hallerini yan yana yazdığım bir ders vardı. Sanırım yirmi ikinci günün birinci ya da ikinci partı olması gerekiyordu. O kağıt da hep masanın üstünde olmalıydı. Sen tense çalışırken, sen tense çözerken ya da analiz çalışmaları yaparken bunu mutlaka o kağıtla bakışman gerekiyor demiştim sana. Aktif pasif eş zamanlı düşürmen gerekiyor çünkü senin. Hani ne oldu? Einstein bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılında şurada doğdu. Aynı Einstein, tekrardan Einstein, Einstein yazmıyorum. Nokta koydum, yeni bir cümleye başladım. İşaret e, zamiriyle başladım. O gitti. Nereye gitti? Politeknik Enstitüsü'ne gitti. Nerede gitti? Zürih'teki Politeknik Enstitüsü'ne gitti diyorum. Virgül. Ondan sonra neyle devam ediyorum? Mesela where diyorum ki orada şimdi sonsuza kadar çizecek bence. Gıcıklığına bunu yapacak. Neyse çizmedi. Hani ki orada ne yaptı? Şimdi Tarzanca'dan girdim olaya. İşte o gitti Politeknik Enstitüsü'ne Zürih'te ki orada he graduated, o mezun oldu. Where he graduated deyince şöyle bir e, genelleme oluyor. İşte Politeknik e, Enstitüsü'ne, Zürih'teki Politeknik Enstitüsü'ne hani mezun olduğu hani Politeknik Enstitüsü'ne diyeceğiz burada. Hani burada siz şöyle diyorsunuz aslında. Enstitü ki enstitü ki orada o mezun oldu. Bunu birleştiriyorsun. Ne oluyor? Mezun olduğu enstitüye Hani gibi bir mantık çıkıyor. Hani relative clause yaparken biz hani isim, insansa who, insan dışı varlıksa which, zamansa where, yani nesne ise e, which kullanıyoruz, zamansa where kullanıyoruz, işte işte zamansa when kullanıyoruz, yer ifadesi ise when kullanıyoruz. Siz bu relative clause ki bağlacını, burada bir ki bağlacı var. Öncesinde neyden bahsediyor? Hani bir yerden bahsediyor. Hani gitti diyor. Gidilebilen bir yer gelir. Hani gitmek fiilinden sonra bir yer atıfı yapmanız lazım. Şu tamlamayla yer atıfını yapıyorsunuz. İşin içine şehri de dahil ettiniz. İşte ki orada yani olan enstitüye. Hangi enstitüye? O mezun olmuş olan, o mezun olduğu olan yani onun mezun olduğu, hani mezun olduğu enstitüye gitti, katıldı. Ki orada o mezun oldu bin dokuz yüz, bin dokuz yüz yılında. In bin dokuz yüz diyor mesela. Yani şuranın çevirisi şöyle olur. Şuranın çevirisi şöyle olur. bin dokuz yüz yılında mezun olduğu Zürih'teki Politeknik Enstitüsü'ne katıldı, gitti. Çok güzel bir cümle oluyor mesela. Çeviriyi de eş zamanlı ilerletiriz. Yine söylüyorum, relative clause ki bağlacıdır. Ki bağlacı yer ifadesinden sonra geldiği için where'le yazılır sevgili arkadaşım. İnsandan sonra gelseydi who ile yazılırdı. İnsan dışı varlıktan, nesneden ya da özneden sonra gelseydi which ile yazılırdı. Yerden sonra geldi where'le yazıldı. Zamandan sonra gelseydi when'le yazılırdı. Burayı bir geriye al. Yaklaşık bir dakika. Aynen not al. Ee, kütüphane serisinde de detaylı bir şekilde işliyorum zaten, anlatıyorum zaten. Bu örnekler yavaş yavaş çoğalmaya başlayacak ki relative clause adında bir konumuz da olacak. Hiç merak etmeyesin. Yani burada bambaşka bir cümle gelmedi. Burası bir tamlama. Şu ki bağlacıyla ben ne yaptım? Yeni bir özneyi ve fiili, yani yeni bir cümleyi, zaman ifadesi de var burada gördüğün gibi. Ne yaptım ben buradaki cümleciyi? Bağlaçlı kısım yan cümledir. Cümleciktir. Bu cümleyi ne yaptım ben? Yer ifadesi komple burası yer ifadesi oldu. O gitti dedik. O katıldı dedik. O nereye gittik? bin dokuz yüz yılında mezun olduğu Zürih'teki Politeknik Enstitüsü'ne katıldı. Oraya gitti diyoruz arkadaşlar. Cümle bu şekilde anlam kazanıyor. Ben burada attend'in e, ikinci halini kullandım. Bunları da yazalım mesela. Fiilin birinci hali attend. İkinci hali attended. Üçüncü hali attended. Burada ikinci halini kullandık. Aynı şekilde graduate fiilinin graduate. Fiilin birinci halidir graduate, mezun olmak. İkinci halidir graduated. Üçüncü halidir graduated. Ben burada fiilin yine ikinci halini kullandım. E D alacak aynı şekilde.
Devam ediyor cümle. Ne diyor mesela? Afterward sonrasında, afterward yani bundan sonra, bunlardan sonra, sonrasında, afterward sonrasında, daha sonra yani then, afterward aynı şeydir İngilizce'de. Bunlar sekans bildirir ifadelerdir. Then ya da next, then, next, afterwards ya da afterwards, S takısıyla da kullanabilirsin. Bu olaylardan sonra, afterward bundan sonra, afterwards bunlardan sonra diye düşünebilirsiniz. Bunlar sekans bildirir, akış bildirir, zarflardır arkadaşlar. Anlatımı organize ederler bunlar. Her biri başlı başına baba gibi kullanılabilir sevgili dostum. Afterwards sonrasında he worked çalıştı. He worked. Bakın hayatını okuyoruz. He worked. Hani as olarak çalıştı. Patent examiner olarak çalıştı. As a patent examiner. Examiner'a bir bakalım. Memur olsa gerek. Examiner. Ha, patent sınavcısı, patent imtihancısı gibi çalıştı. Çok enteresan. Memur diyebilirsin. In the Swiss Patent Office. In the Swiss Patent Office diyoruz. Tabii ki de kurum isimleri, özel isimler, baş harfleri büyük olacak aynı şekilde. Biyografisinden, hayatından bir kesit okuduk mesela şu anda. In the Patent Office diğer ifadesi. Aynı şekilde yukarıdaki de Politeknik Enstitüsü Zürih'te ifadesine bir yan cümlecikle bir cümlecikle destek verdim. Burası komple tek parça aslında yer ifadesi olmuştu. Bu da bir yer ifadesi. İçinde cümlecik yok mesela. Ne olarak çalıştı? Patent memuru olarak, patent imtihancısı denmez buna. Patent verecek ama bakıyor, tescil ediyor, anlıyor. Hani onayla, onayı verirse, onaydan geçirirse oluyor gibi düşünebilirsin. İşte burada özne var. Özneden sonra fiilim var. Work'in ikinci halidir. Daha önce yazdığım için vermiyorum şu anda. Afterward da benim hani olayı organize eden bağlaçlarımdan bir tanesiydi. Zaman ifadelerinden bir tanesiydi daha doğrusu. Şimdi çeviriye bakalım müsaadenle. Ne diyeceğiz mesela? Albert Einstein, T harfini unutmuşuz. Einstein'ı yazamamışım bir türlü. Şimdi düzelttik. Albert Einstein ne oldu? Almanya'nın Ulm, Almanya Ulm'da bin sekiz yüz yetmiş dokuzda doğdu diyeceğiz. Almanya Ulm'da bin sekiz yüz yetmiş dokuzda doğdu, dünyaya geldi, nokta. Yazabilsem, bir de yazabilsem. Şu anda bambaşka bir yerdeyim. Arka fonu görüyorsun. Hiç görmediğim bir fon var şu anda. Masa yüksek falan. Ellerim şöyle duruyor tabiri caizse. Sandalye aşağıda bir taburenin üstünde.
Şu anda bir boşluk buldum. Bir saatlik bir boşluğum var. Hemen kayıt almaya başladım. Senin için bir takım paylaşımlar yapmaya çalışıyorum. Bunları kaydettiğim gün paylaşmıyorum. Düzenli bir şekilde paylaşacağım tabii ki. Ama şu anda sen izliyorsun zaten. Bir problem yok. Doğdu. O bin dokuz yüzde mezun olduğu Zürih'teki Politeknik Enstitüsü'ne katıldı. Hani o dememize gerek yok. bin dokuz yüzde, bin dokuz yüz yılında mezun olduğu, where he graduated, mezun olduğu Zürih'teki Zürih'teki Politeknik Enstitüsü'ne katıldı. Poli, Politeknik Ensti, Enstitüsü'ne katıldı. Bu şekilde yorumlayacaksın. Ee, afterwards, sonrasında, daha sonra, daha sonra, sonrasında, hani nerede? Ee, İsviçre Patent Ofisi'nde, İsviçre Patent Ofisi'nde bir patent memuru olarak çalıştı diyeceğiz. Bu şekilde de cümlemiz anlam kazanmış olacak sevgili arkadaşım. Aa, nereye yazdık ya? Yanlış yazmışız. Şunu şuradan alacağım. Kestim. Şuraya ekleyeceğim. Kimse de söylemiyor. Gerçi sınıfta kimse yok. Duvara anlatıyorum şu anda. Eski tabirimle. Depremden hemen sonra yaptığım gibi daha sonra dedim. Şu şekilde yaparsam herhalde birleşir. Tamam, biraz uzun bir cümle. Şu şekilde anlam kazandı diyebiliriz. Kronoloji okuduk. Bir tane daha gelsin. In eighteen seventy-six, in eighteen seventy-six, bin sekiz yüz yetmiş altıda Alexander Graham Bell, hani, hani bizim bu telefonun mucidi olsa gerek, özür dilerim, Alexander Graham Bell diyorum. Hani Graham Bell ne yaptı? Invented, icat etti. Invented, buldu, icat etti. Fiilin birinci halidir invent. İkinci ve üçüncü halidir invented, invented. Yani discover keşfetmek, invent icat etmek, discover var olan bir şeyi, invent hani bir elektronik cihazı falan filan mucitlik yapma anlamıyla bulmak, keşfetmek oluyor. Fiilin ikinci halini kullandık her zamanki gibi. Cümle zaman ifadesiyle başladı olabilir. Sona gelen her şey başa gelip virgülle ayrılmak kaydıyla gelebilir. İşte Graham Bell senin öznen oldu. Hani ben olayı artık anlıyorum rahat rahat. Burası da benim fiilim. Graham Bell icat etti. Ne icat etti? The telephone. Telefonu buldu. The telephone. Graham Bell telefonu buldu.
A revolutionary device, a revolutionary device diyor. Şimdi burada aslında gizliden gizliye bir ki bağlacı var. Burada gizliden gizliye bir ki bağlacı var. Ki bağlacı that olarak yazılabilir. Çünkü telefon diyorsunuz, cansız bir e, isim ya da nesne atıfı var. Şimdi relative clause'da size bir kural hatırlatacağım. Hani relative clause'da R C'de hani ismin detayını veren konuda köşede oturan kadın olayını hatırlayabilirsiniz. Hani siz e, cümlenin ögeleri bakımından özneden ya da özne ya da nesneden sonra özne ya da nesneden sonra insansa who, insan dışı varlıksa dışı varlıksa which kullanıyorsunuz ya da ikisi yerine that kullanabiliyorsunuz. Yerine that kullan. Virgül yoksa, virgül yoksa, hani that'in kuralı virgül yoksa. Şimdi sen cümlenin öznesini yazdın. Cümlenin fiilini yazdın. Cümlenin nesnesini yazdın. Özne ya da nesneden sonra diyorum bak. Demek ki bu kural var burada. E burada telefon diyorum. Burada telefon mu var? Hayır. Burada ne var? İnsan dışı varlık var. Burada bir kere nesnedir telefon. İnsan dışı varlıktır. Buraya which yazabilirsin. Ya da ikisi yerine that yazabilirsin ama virgül yoksa, burada virgül var olduğu için burada ne yaptım? Buraya aslında ben which yazdım. Which is a revolutionary device. Yani ki o bir devrimsel aygıttır, devrimsel bir cihazdır. Ki o devrimsel bir cihazdır eşittir devrimsel bir cihaz olan telefonu icat etti diyor. E ben burada kısaltma yapabilirim. Bak kural şuydu. İnsansa who, insan dışı varlıksa which ya da ikisi yerine that kullan ya da hiçbir şey kullanma ya da hiçbir şey kullanma. Burada hiçbir şey kullanmıyoruz. Hani yardımcı fiil dahil fiile kadar siliyorsunuz. Çizdim, kaldırdım ya da hiçbir şey kullanma diyorum. Şimdi bakın özne ya da nesneden sonra insansa who kullandım mı? Kuralı şöyle açık açık yazalım. İnsan dışı varlıksa which yazdın mı? Yazdın. Ya da ikisinin yerine that kullan dedim eğer virgül yoksa. Ya da aynı şekilde biraz daha üst düzeye çıkarıyorum. Biraz daha zorlaştırıyorum olayın anlaşılmasını. İngilizceyi bildiğimi daha iyi aktarmaya çalışıyorum karşı tarafa. Boş bırak. Boş bırak. Boş küme yani. Ya da boş küme diyeyim ben buna. Bu da boş küme. Boş kümeden kasıt ne? Bağlaç, bağlaç, bağlaçla, bağlaçla birlikte yani bağlaçtan e, fiile kadar silerim. Hani fiil varsa orada kalacak. Ing ekleyeceğim. Fiil yoksa orada bağlaçtan fiile kadar silerim. Yardımcı fiil dahil. Hani bağlaç yardımcı fiil dahil silerim. Bağlacı Ve yardımcı fiili silerim. Geriye kalan ne kalır? Yine söylüyorum. Which is a revolutionary device burası. Which is'i kaldırıyorum. Boş küme kullanıyorum. İlk defa görüyorsun. Özne ya da nesneden sonra dedim. Yukarıdaki cümle için bak ikisini arka arkaya verdim. Burada relative clause açıyorum sana biraz daha. Yukarıdaki cümle için neyden bahsediyorum sana? Tamamen şunu söylüyorum sevgili arkadaşım. Burada neyden sonra geldi? Özne ya da nesneden sonra gelmedi. Yerden sonra geldi. R C yer ifadesinden sonra ifadesinden sonra geliyorsa ne yapman gerekiyor? Senin oraya bir where kullan. Hani where kullanmak istemiyorsan yer ifadesinden sonra where kullanmak istemiyorsan hani edat artı which kullanabilirsin. Edat artı which kullanabilirsin. Şimdi hocam edat artı which ne demek? Sadece bu cümle için anlatıyorum. Şimdi sen yer ifadesinin detayını vermiyor musun? Veriyorsun. Politeknik Üniversitesi Zürih'te demiyor musun? Bir şehir, bir üniversite sınırları olan bir yer değil mi? Yani buradaki yer ifadesi hangi edatla yazılmış? Orijinal kullandığım ifade in'le yazılmış. O zaman sen buraya in which kullanabilirsin mesela. In which diyebilirsin şuradaki where yerine. Yani he attended the Polytechnic Institute in Zurich in which he graduated in bin dokuz yüz diyorsun ya da which he graduated in bin dokuz yüz şeklinde olabilir ya da which in şeklinde olabilir, fark etmez ama en yaygın kullanımı in which şeklinde yazılmasıdır. Senin burada birincisi where kullanacaksın. İnsanlar için gördün ne yapacağını ya da boş küme kullandık. Hani diğeri için ne kullanacağım? Where kullanacağım. Şunun da baş harflerini büyük yazayım. Boş küme. Boş kümeye de alış artık. İngilizce'de bir iki adım daha yukarıya çıkıyoruz çünkü. Yer ifadesinden sonra ne yapıyorum? Where kullanıyorum. Where kullanmak istemiyorsam, biraz daha üst düzeye çekiyorsam which'li bütün varyasyonları kullanabilirsiniz. Bütün bağlaçlar için insan haricinde sevgili arkadaşım edat artı which kullanırsın. Boş küme kalır mı? Burada kalmaz mesela. Burada kullanılmaz mesela diye düşünebilirsin. Burada yer ifadesi vardı. Peki zaman ifadesinden sonra ne yapacaktım ben? Zaman ifadesinden sonra ne yapacaktım ben? Aynen şunu yapacaktın. When kullanacaktın. When kullanacaktın. Ya da yine edat artı which kullanabilirsin ki bunun örnekleri gelecek sevgili arkadaşım. Edat artı which kullanabilirsin. Örneğin bir saatten bahsediyorsan at which kullanabilirsin. Zaman ifadesi yıldan bahsediyorsan in which kullanabilirsin. Çünkü saatler at alır. Yıllar in alır. Günden bahsediyorsan on which kullanabilirsin. Çünkü günler on alır. Buna bakacaksın. Neyi detaylandırdığına bakacaksın. Ona göre edat artı which ifadesinde edata karar vereceksin sevgili arkadaşım. Yer ifadesi yine söylüyorum işte burada. Zaman ifadesi yine söylüyorum işte burada. Relative clause üç aşağı beş yukarı bu kadar. Bir de aitlik ifadesi var. Yani hangi ifadeyi nitelediğine bakacaksın. Burada yer ifadesini niteliyorsun. Burada boş küme kullanaraktan telefonu, yani cümlenin, şu cümlenin içinde bulunduğu cümlenin nesnesini detaylandırmaya çalışıyorsun. Buradaki relative clause yan cümleciği nesneye ait. Nesne henüz telefon diye bitmedi. İşte devrimsel bir cihaz olan telefonu icat ediliyoruz buraya. Hani Devrimsel bir cihaz olan telefon, device diyor. Burada yine bir which gelmiş aslında. İnsan dışı varlığa atıf var. Onun yerine that yazmış. That diyor. İki tane relative clause arka arkaya gelmiş. Sonsuz tane relative clause'u bir ögede sonsuza kadar yazıp sonsuza kadar ögeyi uzatabilirsiniz arkadaşım. Yani telefon ki bir devrimsel cihazdır. Ki o cihaz ki şöyle şöyle şöyledir. Ki o şöyle böyle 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 ki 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 diye sonsuza kadar gidebilirsiniz. Umarım anlıyorsunuzdur. Changed ki changed değiştirdi diyorum burada. Bakın şunu kullandım burada. Değiştirdi. Neyi değiştirdi? İnsanların yaşam tarzını mı? Communication forever. Communication forever diyorum. Yani iletişimi sonsuza kadar diyorum. İletişimi sonsuza kadar değiştirdi. Şöyle oldu. Telefon ki devrimsel bir cihazdır ki değiştirdi iletişimi sonsuza kadar. Yani iletişimi sonsuza kadar değiştiren devrimsel bir cihaz olan telefonu buldu diyeceğiz. Tekrardan söylüyorum. İletişimi ya da sonsuza kadar iletişimi değiştiren devrimsel bir cihaz olan telefonu icat etti diyoruz. Oldu mu? Bence çok güzel oldu. Hemen çevirisine bakalım. Kim bu? Alexander Graham Bell. Graham Bell. Evet, ne oldu? Pardon, bin sekiz yüz yetmiş altıda bin sekiz yüz yetmiş altıda Alexander Graham Bell sonsuza kadar iletişimi değiştiren, sonsuza kadar iletişimi değiştiren devrimsel bir cihaz olan telefonu icat etti. Bu şekilde anlam kazanacak. Burada iki tane relative clause var. İşte değiştirendeki an an eki gördüğün gibi ona da şöyle bir renk vereyim. Değiştirmek ifadesi kırmızı, an an eki koyu siyah. Yani şu that'in karşılığı an an. Devrimsel bir cihaz olan tamamen şuradaki virgül ve boş kümeye ait. Şuna da şöyle bir ifade düşünebilirsin sevgili arkadaşım. Bu, bu şekilde anlam kazanacak. Bunlar böyle yazılıyor. Üst düzey İngilizceye hoş geliyorsun inşallah. Yavaş yavaş işin içindesin. Yavaş yavaş artık buradasın. Ee, kaç tane cümlem var? Alexander Fleming falan. Okey, bir part daha yaparız. Bu partı burada bitiriyorum. Çok uzun tutmamaya çalışıyorum. Seni baymamaya çalışıyorum. Bir sonraki partta burada olacağız. Kısa bir aranın ardından tekrardan karşındayız. Beğenmeyi, yorum yapmayı, ihtiyacı olan, istifade etmesi gereken insanlara da ulaştırmayı unutmayasın. Allah'a emanet olasın. Görüşürüz sevgili arkadaşım. Eyvallah.